Niye lan yemeğimi hazırlamadın yavşak?
Hemen hazırlıyorum abi. Elimde çamaşır var.
Lan siktir çamaşırını.
O leğeni onun götüne sokarım ha. Yavşağa bak hele, sanki kendi kral, diğer herkes köle. Bak, yarın temizliğe biz çıkacağız. Ertesi günde bunlara yaptırırsan sana iyi konuşmam.
Neymiş? Yarın temizliğe biz kalkacakmışız. Kalkmazsak bizimle iyi konuşmayacaklarmış.
Ben konuşacağım Yahya'ya. Ya bunları sustursun ya da ben bu işlerde yokum. Durduk yere ölmeye niyetim yok benim.
Amına kodumun topu sana demedim mi lan ben? Amına kodum topu. Lan sana demedim mi lan? Demedim mi lan bir daha bunlar çıkmayacak diye? Orospu çocuğu. Bitti lan saltanatınız. Amına kodumun çocuğu. Siktirin gidin lan. Eşyanızı toplayın siktirin gidin. Yarrakları.
Lan oğlum, ranzadan düştün ha. Ranzadan.